Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar sevgiler kardeşlerim. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Son günlerde videolarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi ve alakadan dolayı da hepinize sonsuz teşekkürler. Evet kardeşlerim, pazarımız olumlu seyrediyor, çarşımız güzel, ortam yeşil. Bu arada yorum ve analizlerimize geçmeden arkadaşlar yazdığınız yorumlar için hepinize minnettarım. Attığınız like'lar için de. Bir şeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Yeni gelen kardeşlerimiz bilmez. Bakınız şu anda sizin bana yazdığınız videonun altındaki yorumları açtım. Buranın sizin yorumlarınızın altına benim logomu kullanıp WhatsApp, WhatsApp nokta nokta numaralar ıvır zıvır yazan dolandırıcılar var kardeşim. Bunların bunun benim olmadığını bilen kardeşlerimiz var, bilmeyenler de öğrensin diye bunu açtık. Ya hocam sizin yazınıza benziyor. Benzemiyor arkadaşlar. Bakınız şimdi şuraya bir tane merhaba yazayım değil mi? Yani bak şimdi bir tane merhaba yazdık. Gönderiyorum. Bakınız benim logom aynısı ama Kripto Coin Çarşısı farklı çıktı gördüğünüz gibi. Burada fark var. Yani dolandırıcının yazısı ya bizim yazımızda fark var. Bir de ben WhatsApp vermem arkadaşlar. Telegram'dan bana ulaşın demem. Yani bunu sizler biliyorsunuz. Eğer böyle birileri bana ulaşın, şu coin'i alın, bu coin'i alın diyorlarsa bu biz değiliz arkadaşlar. Bunlar dolandırıcıdır. Bunlara cevap vermeyin. Zaten çoğunuz biliyorsunuz ama yeni gelen kardeşlerimizi de uyarmak zorundayız. Bu yükümlülüğü hissediyoruz kendimizde. Evet kardeşlerim, umarım burayı anladık. Ve dönüyoruz nereye? Analizlerimize. Evet, güzel bir haftaya girdik. Hafta sonuna girdik, pardon özür. Yani güzel bir haftayı da geride bıraktık diyelim. Birazcık stresli geçti haftanın son günleri ama bence yine de güzel bir hafta sayılır arkadaşlar. Yükselişler, düzeltmeler, ralliler, güzel bir hafta yaşadık. Evet, Bitcoin dominans düşüyor. Bitcoin yükselişte, gördüğünüz gibi şu anda Bitcoin'in anlık grafiği, mumları da seyrediyorsunuz. Güzel arkadaşlar, gidişat güzel. Böyle rally yapacak şekilde Bitcoin'de yükseliş olmasa da şimdilik yukarı yönlü momentum devam ediyor. 46.500 dolar seviyelerindeyiz an itibariyle. Market cap'e baktığımızda da paraların girdiğini kripto piyasasına görüyoruz. Evet, Bitcoin'in 4 saatlik grafiğinden başlayalım arkadaşlar. Bitcoin nereye gidiyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir tobo formasyonuyla karşı karşıyayız. Yani bu da Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin devam edeceğini bizlere gösteriyor. Bitcoin 50.000 dolar yolcusudur kardeşlerim. Bunu her zaman söylüyoruz. Yön yukarı, panik yok, rahatlama var, devam yola diyoruz. Ethereum 3400 doları geçti. Şu anda 3478 dolar seviyelerinde. Hatta 3527 dolara kadar da bir iğne attı arkadaşlar. Günlük grafiğini açalım. Ne yapmış? Evet, gördüğünüz gibi hala yeşil mumlar devam ediyor. Ama dediğimiz gibi önünde kırması gereken EMA 200 günlük ortalama var kardeşlerim. Burayı kırdığı anda ne yapacaktır? 4000 dolar hareketine başlayacaktır diye söyleyebiliriz. AVAX arkadaşlar. Ne dedik AVAX için? Arkadaşlar 90'larda 80'lerde AVAX 100 dolar yolcusu, 100 dolar gidiyor dedik. Bakmaya bile gerek yok dedik. Doğru dedik mi arkadaşlar dedik. Yine nokta atışı mı? Evet. Şu anda %5'e yakın yukarıda ve 101 doları geçti arkadaşlar. AVAX devam edecektir. Daha önce gördüğü yerleri hiçbir zaman hiçbir enstrüman unutmaz diye defalarca söyledik. Ve yolu açık gidecektir arkadaşlar. AVAX'ın yolu devam diyoruz. Hemen geliyoruz nereye? Terra Luna. Ne dedik? Terra Luna'da 100 dolar hedeflerimiz geldi. Bundan sonraki hedefimiz Terra Luna için 150 dolar dedik ve 110 dolar olduk şu anda. Gidiyor arkadaşlar. Bu da hedefine doğru gidiyor. Şu anda güzel bir formasyon. Düşen takoz, yükselen grafik şeklinde yoluna devam ediyor. Bakınız buradaki derinliği ne yapacaktır? Eyvah, yine hoca oku çekti. Çekelim bakalım. Bu ok çalışır arkadaşlar. 126 dolar. Evet. AVAX Terra Luna 126 doları gösteriyor. Solana'ya bakalım. Ay maşallah, Solana'da 135 dolara geldi arkadaşlar. Önünde kırması gereken 150 dolarlık bir direnci var. O da EMA 200 günlük ortalamayı gösteriyor bize. Tabii ki burada bu ortalamada takılır takılmaz bunu da bekleyip göreceğiz ama Solana artık düzeldi arkadaşlar. Yani Solana 200 olur, 300 olur, 400 dolar olur, gidebilir arkadaşlar. Evet. Ay maşallah maşallah. Bugün takip edilmesi gereken coinlerden biri CHR'dir arkadaşlar. CHR'den rally bekliyorum ben. Gelebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. CHR 1,5 dolardan geldi buraya 0,64 dolarda. Ben diyor 1,5 dolar geldiğim yeri göreceğim arkadaşlar diyor. Çanağımı da yaptım, fincanımı da yaptım, devam edeceğim yoluna diyor. Ya hocam nerede çanak? Arkadaşlar bakınız çanak yani çizerek bugün fazla vakit kaybetmemek istiyorum. Birazcık fazla istekleriniz var. Onun için bu coinlere de yer verelim isterim. Peki hocam bu çanakta derinlik neresi? Derinlik EMA 200 günlük ortalama arkadaşlar. Ne yapacaktır bunu?
Atacaktır. Şu anda yarısı çalışmış. Yani %18 yükselişte an itibariyle 30'u geçtiği an ralliye koşabilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. 76'yı gösteriyor zaten. Şu anda da 64 fiyatlaması var 0.64'lerde. Bugün şu hızla arkadaşlar belki bakınız bunun böyle bir hareketi var. Bugün yarın belki 1 dolara çıkabilir ya da yaklaşabilir arkadaşlar. CHR'ye dikkat diyoruz. Fantom'a bakalım arkadaşlar. Fantom 1.5'u da geçti. 1.6'larda artık Fantom'un önündeki 1.9 direnci var. Fantom dün güzel bir yükseliş yaptı. %10-12 seviyelerinde. Bugün de yoluna devam. Dikkat edilmesi gereken bir coin de Fantom'dur arkadaşlar. MBL. Artık MBL takip edilmeli. Düzeltmesi bitti. Günlük grafiktir arkadaşlar bu. Bakınız buradan gelen üçgen formasyonu kırıldı. Artık önünde 17'lik direnci var şu an 13'lerde, 12'lerde, 11'lerde oyalandı biraz. Artık yavaş yavaş dönebilir, takip edilmelidir. Yani bugün dönmese bile her an dönme pozisyona, yukarı yönlü pozisyonuna gelmiş görünüyor arkadaşlar. Ankara'nın taşına bak. Ankara'ya bugün dikkat kardeşlerim. Ankara'da güzel formasyon var. Şurada fincan kulpu tamamladı ve yukarı yönlü bir derinlik en yukarıda 0.12 doları deneyecektir. Şu an 0.099'larda bu sıfırı da atar, biraz da gider arkadaşlar. Ankara'ya dikkat diyorum. Telegram grubunda da zaten bunu paylaşmıştım. Kava. Arkadaşlar Kava dün yanlış bir tweet geldi. Yani sahte bir tweet üzerinden. Yani Tesla tam onaylanmadı. Onaylanırsa zaten biz paylaşırız sizlerle biliyorsunuz. Kava'nın durumu belli zaten. Kalite olarak kalite. Yani coin iyi, okey. 4,5 dolar seviyelerinde ama yanlış tweet yüzünden yine de hareket yaptı arkadaşlar. Güzel bir çıkış yaptı. Şu anda formasyonu da tamam bakınız. Artık onun yüzünden mi yaptı yoksa kendinin zamanı geldi de mi çıktı? Bunu burası muammadır. Ama dediğimiz gibi yukarı yönlü güzel bir formasyonu var arkadaşlar. Kava'nın ilk etapta geleceği yer eğer buradaki dirençleri kırarsa. Bakınız EMA 200'ün ortalamanın üzerine oturdu. Kırarsa arkadaşlar 6 dolar yolculuğuna başlayabilir. Şu anda 4,5 dolar. Evet, gelelim Doge'ye. Arkadaşlar Doge artık bence takibe alınmalı. Formasyonlar tamamdır bakınız. Mumların her biri günlüktür burada. Doge'nin fincan, şuradaki fincan formasyonunu çizdik sizlere. Bakınız fincan kulp. Pardon. Evet.
Burası arkadaşlar şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi. Yani şurada EMA 200 günlük ortalama 0.19 doları gösteriyor arkadaşlar. Doge buraları yakalayabilir. Dikkat diyoruz. Patlamaya hazır bir coin Shiba'dır kardeşlerim. Evet, bir diğer coin de Shiba'dır. Shiba'da formasyon tamam, dönüş tamam. Her şey yolunda görünüyor. İlk etapta atacağı derinlik neresi arkadaşlar? Shiba'nın bu günlük grafiğinde burasıdır arkadaşlar. Yani bu derinlik de bize Shiba için yukarıdaki 34 direncini gösteriyor. Dikkat, şu an 27 dolar seviyelerine kadar gelmiş durumda ve %4'e yakında bir yukarı hareketi var arkadaşlar. Elon'u incelemiyorum. Bakıyoruz Ripple. Ripple'da da formasyon tamam ama şu anda hala 84'lerde. Dediğimiz gibi önce EMA 200 günlük ortalamayı kırması lazım. Arkadaşlar Ripple'ın biliyorsun mahkeme süreci Metaverse'ye böyle bir ne oldu? Meze oldu. Şimdi Metaverse bunun mahkeme süresini böyle değerlendiriyor. Bakalım piyasaya sürecek mi? Bu da Ripple'ın hareketini biraz yönlendirir mi? Ona da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Ama Ripple'da yavaş yavaş takibe alın. Dikiz yapın arkadaşlar. Yani dikizinizde olsun. 88'i geçtiğinde bir değerlendirme yapılabilir diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Cardano. Evet. Cardano da Nisan ayında takip edilmesi gereken coinlerden biridir. Cardano'dan da bir patlama yaşayabiliriz arkadaşlar. Bir anda EMA 200 günlük ortalamaların üzerine çıkarak 1,5 doların üzerine atarsa kendini hiç de şaşırmış olmayız. Yani bizim için de sürpriz olmaz arkadaşlar. Chiliz. Chiliz'de de yavaş yavaş yukarı yönlü hareket başlıyor. Dikkat diyoruz. Chiliz ters bir yükseliş yapabilir bugün. Evet. Şuradaki derinlik bakınız. Hemen hemen, hemen hemen hepsinde fincan kulp oluşuyor yavaş yavaş. Bu ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Sert yükselişler geliyor dedik ya hani. Sert yükselişler, patlamaların yaşanabileceği bir ortama girdik. Nisan ayı kripto ayı olabilir. Dikkat diyoruz arkadaşlar. Çok güzel yükselişler bekliyoruz Nisan ayında. Şimdi bazı kardeşlerimiz Nisan'ın şu ayına, bu ayına, bugününe, şu gününe dikkat diyorlar. Yani ben onlara pek inanmıyorum arkadaşlar. Ben inanan taraftan değilim. Ben formasyon tarafındayım. Formasyon kötü haber gelmediği sürece çizdiğimiz oklar yerini bulacaktır. Kardeşimizin biri yazmış. Hocam Cüneyt Arkın gibi <laughs> oklarınızı attığı yerin o hedefte vuruyor demiş. Hocam, estağfurullah kardeşim. Cüneyt abimiz 3-4 tane oku birden atıyor. Biz daha bir ok çekemiyoruz gördüğünüz gibi. Evet kardeşlerim, yolumuz devam. Gidiyoruz. Chiliz'de %3'ün üzerinde hareket var. Peki hocam Chiliz nereyi gösteriyor dediğiniz zaman da bu derinliği gösteriyor arkadaşlar. Bu derinlik bakınız 43'ü gösteriyor.
Chiliz'in çok oyalandığı bir yerler vardı burada, 40'lar biliyorsunuz. Şu anda 29'larda neredeyse %100'e yakın bir rally gerçekleştirebilir Nisan'da diyoruz Chiliz için. VeChain'e bakıyoruz. VeChain gidecektir arkadaşlar. Öncelikle VeChain'in kırması gereken çift 0.90. Şu an 81'lerde. 90'da EMA 200 günlük ortalaması var. Bunu alır, kırdığı anda alıp başını gidecektir. VTHOR'dan güzel bir atak geldi gördüğünüz gibi. Bu da VeChain'in tokenidir. Onun da formasyonu güzel. Düşüşü tamamladı. Bir daha iki kez denedi bakınız EMA 200 günlük ortalamayı. Yukarıdan aşağı çektiğimiz ne varmış bizim? Bir düşen trend kırıldı. Burada dikkat demişiz. Ne zaman çekmişiz bunu? 10 Mart'ta çekmişiz arkadaşlar. Dikkat demişiz ve ondan sonra o zamanki fiyat arkadaşlar neymiş? Çift 0.32'ymiş. Şu anda çift 0.53'te. Yani düşen trend kırıldığı anda günlükte ya da 4 saatlikte artık o coin'de birazcık olumlu yönler, yukarı yönler beklenebilir kardeşlerim. Jack'e baktığımızda Jack'in saatine dönelim şöyle, bize ne veriyor? Evet, Jack'te de şu anda küçük bir yükselişin başladığını söyleyebiliriz. Her ne kadar kırmızı olsa da bakınız. Her ne kadar kırmızı olsa da trende bazına baktığımızda da yukarı yönlü hareketin önünde kırması gereken 0.45 doları göre olduğunu biliyoruz. Burayı kırarsa arkadaşlar 0 yani yarım dolar hareketini Jack başlatabilir. Kip'te yavaş yavaş formasyon bitiyor arkadaşlar. Yani yeni formasyona geçmiş. Eğer şuradan yeşil mumu atarsa arkadaşlar Kip 0.67'leri test edebilir. Şu an 65'lerde, hatta 4 saatine döneceğim ben bunun. Çünkü Jack'te 4 saatlik karıştı. Şöyle bir bakarsak arkadaşlar Kip'te büyük bir ne geldi? Düzeltme geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 4 saatlikte. Nereden başladı bu düzeltme? 2 Mart'ta başlayan bir düzeltme. Ardından yönünü yataya bağladı. Ne zamandan beri? 9 Mart'tan beri yataya bağladı. Yaklaşık bir aya yakındır yatay gidiyor Kip. Artık dikkat diyoruz. Kip her an patlayabilir ve 1 dolar yolculuğunu gerçekleştirebilir arkadaşlar. Kip'e dikkat. Litecoin uzun zamandır incelemediğimiz bir Litecoin. O da bir düzeltme yaptı. Ardından tekrar önünde 200 günlük ortalamayı kırdı, tamam, ama önünde kırması gereken de 50 günlük hareketli ortalamalar olduğunu söyleyebiliriz. Şu an 26 dolarda, yukarıda 134 dolara kadar gidebilir arkadaşlar. DYDX, ay maşallah güzel bir formasyon ve %7'lik yukarıda. Nisan ayında dikkat edilmesi gereken coinlerden biri de DYDX'tir arkadaşlar. Şu anda da %7'nin üzerinde bir yukarı yönlü hareketi mevcuttur.
Evet kardeşim. Ankara'ya baktık herhalde değil mi? Yani Ankara'ya baktık galiba arkadaşlar. Evet baktık, Ankara'ya baktık. Şuradan Ankara'yı kaldıralım arkadaşlar. Bake'ye bakıyoruz. Bake'de yukarı yönlü bir hareketin yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Kendini bir ara bakınız güzel bir çıkışın ardından düzeltmesini bitiriyor. Çok güzel bir düzeltme yaptı dün biliyorsunuz. Dün önceki gün. Ama şimdi yeşile dönüyor yavaş yavaş. %4'lük yukarıda bir anda 1,5 doların üzerine kendini atacaktır. Şu anda 1 dolar 30 sent seviyelerinde. Dent, evet istekleriniz devam ediyor. Arkadaşlar Dent'te biz daha önce burada bir ok çizmişiz. Ne yapmış bu okumuz? Gelmiş arkadaşlar ve yine hedefini bulmuş. Yönü yukarı doğru devam ediyor. Dent'te şu anda %7'ye yakın yukarı yönlü bir yükseliş var arkadaşlar. Peki bugün şurada yaptığı bakınız. Bugün ve dünden başladı zaten. Dün başlayan yükseliş küçük düzeltmelerle yoluna devam ediyor. Her an çift 0 40'ları deneyebilir şu an 30'larda. LPT'ye baktığımızda arkadaşlar LPT'de düşen trendi kırmış görünüyor şimdilik. %7'lik yukarıda yolu devam arkadaşlar. Kırması gereken 32 dolarda bir direnci var arkadaşlar. Orayı bekleyeceğiz. Evet, Pont'a bakıyoruz. Pont'ta da güzel bir düzeltmenin ardından formasyon, tobo formasyonu şu anda gerçekleştirmiş görüyor. Bu da bu derinliği ne yapacaktır? Yukarı yönlü atacaktır arkadaşlar. Burası da bize neyi gösteriyor? Şöyle baktığımız zaman bu derinlik burayı gösteriyor arkadaşlar. O da 0,044 dolar seviyeleri. Brisa'da yukarıda kırması gereken öncelikli sıfırın birini atma yolundaki direnci var. Bu dirençte sıfırın birini atar zaten. Şu anda 90 küsürlerde, 6.0 90 küsürlerde arkadaşlar ve %2'ye yakında bir yukarıda Brisa. Brisa şuradan bir büyük bir satış yedi. Ardından kendini toparlamaya çalışıyor arkadaşlar. Spil'e bakalım. Spil'de durum ne? Spil'de yarım puanlık bir yukarı yönlü hareket var. Birazcık daha yatay gidebilir. Burada tobo formasyonunu tamamlayacaktır arkadaşlar. 1-2 mum daha yatay atabilir. GTO'ya bakalım arkadaşlar. GTO büyük bir rally'nin ardından, yani 0.093'lere kadar bir rally yaptı, ardından 0.06'lara kadar 60'lara kadar geri geldi. Şu anda burada bir şuradaki üçgen formasyonunun aynısını yapıyor arkadaşlar. Yani şuradaki formasyonun aynısını yapıyor. Ne yapacaktır? Buradan tekrar GTO yukarı yönlü hareketini formasyon bitince devam ettirecektir. MIT arkadaşlar, onda da bakınız güzel çıkışların ardından düzeltmeler devam ediyor. Şu anda yön aşağıya doğru görünüyor. Gelirse de 41'i deneyebilir. 0.045'lerde şu anda. Storage'a baktığımızda da arkadaşlar %3'e yakın bir yukarıda hareket var.
Takip edilmesi gereken coin'in biri de budur arkadaşlar. 1 dolar 40 sent seviyelerinde şu anda seyrediyor. Yukarı yönlü hareketi gerçekleşir an itibariyle. DEX'e bakalım. DEX arkadaşlar, DEX direnci kırdı. Şu anda önünde 7 dolarlık bir 7.40, 7,5 dolarlık bir direnci var. Oraya doğru hareket edebilir. AAV güzel yükselişin ardından birazcık geri çekilse de yukarı yönü devam edecektir arkadaşlar. Buradaki %80'inin bu formasyonunu tamamlamış görünüyor. Evet, şimdi neyi tamamlayacaktır? Şuradaki derinliği artık buradan döndüğünde AAV buradan 287 doları test edebilir. Şu an 245 dolar seviyelerinde. Kurvedao tokeni, evet, onda da 2.8'lik bir fiyatlama, %3'e yakın yukarı yönlü hareket var. Formasyon yapa yapa ağır ağır gidiyor arkadaşlar. Evet, geçen size verdim ACA. Takip edin bu coin'i dedim. Bu %5 yine yukarıda. 2 dolara doğru gidiyor arkadaşlar. 1 dolar 80 seviyelerinde yolu var. Güzel bir çıkış Nisan ayında gerçekleştirme ihtimali olan coinlerden biri de ACA'dır arkadaşlar. Omega Network 6 doların üzerine atmayı başardı tekrar kendini. 10 dolara doğru gidiyor kardeşlerim bu. Bakınız direkt söylüyorum. Önündeki bu 6 onluk direnci kırdığı anda 10 dolar seviyelerine hareketini başlatabilir. Tabii ki bir günde olmaz ama gideceği yer oralardır. XVS arkadaşlar güzel bir rally yaptı. Ardından da tabii ki büyük yükselişin büyük ne olur düzeltmesi olur. Yani XVG'nin arkadaşlar XVS'nin buradaki yükselişi ne kadardı? %40 rallisi vardı. Şu anda da %10'unu 10'unu 11'ini geri alacaktır. 4'te 1 rallilerde geri alınır arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz rallinin bitmesini. Clear Network güzel yükselişin ardından tekrar kuvvet, güç topluyor diyebiliriz. Yataya bağlamış durumda. Ne yapacaktır? Gücünü topladığı anda düşüş olmaz arkadaşlar. Çok büyük düşüşe girmez. Yani küçük mumlarla yoluna devam edecektir. Ardından tekrar bir sıfırı atma yoluna hareketini, sıfırı atma hareketine başlayabilir. Jasmy'ye baktığımızda da arkadaşlar, Jasmy'de de %1'lik bir yukarı yönlü hareket var. Yavaş yavaş direncini kırıyor. Kırarsa EMA 50 günlük ortalamaları deneyebilir. Yani 0.036'ları deneyebilir. Şu anda 33'lerde. CLV'ye baktığımızda CLV direnci kırdı. Formasyonu tamamladı. Ay maşallah. Her ne kadar yarım puanlık bir kırmızı olsa da CLV arkadaşlar bu oku atabilir. Dikkat diyoruz. Neresi gelir? Elinde olan arkadaşlar dikkat diyoruz. Yani yarım doların üzeri görünüyor. Şu an 0.45 dolar seviyelerinde.
VGX'e baktığımızda da VGX'te de %2'ye yakın bir yukarı yönlü hareket var. Arkadaşlar şu anda yatayda 1 dolar 80 sent seviyelerindeyiz. Mina'ya baktığımızda arkadaşlar Mina %2'lik geri çekilmesi var ama formasyon tamamlıyor bakınız. Tobo formasyonu gerçekleştiriyor. Her an 2.8'i ve üzerini görebilir. 3 dolar yolculuğunu başlatabilir. Waves'e baktığımızda çok güzel yükselişlerin ardından şimdilik formasyonunu tamamlamış görünüyor. Tekrar yukarı yönlü atağına geçecektir. 52,5 dolar seviyelerinde an itibariyle Waves arkadaşlar. Bir de Atom kardeşe bakalım şuradan ne yapmış ne etmiş. Arkadaşlar Atom kardeş direnci kırdı. Dikkat! 30 doların üzeri tekrar geliyor. Şu anda 30 doları geçti zaten. 30, 33, 34, 35 buraları test edebilir. Hedef 50 dolar. GMT. Evet. GMT yükseliş çok güzel yükselişler yaptı. Bitti mi hocam? Hayır arkadaşlar. GMT formasyonunu tamamladı. Artık tekrar 3 doların üzerine doğru atacaktır kendini. Şu an 2 dolar 60 sent seviyelerinde. Audi'ye bakalım. Audi Nisan'da dikkat edilmesi gereken bir diğer coin de Audi'dir arkadaşlar. Audi şu anda 1.30 direncine doğru gidiyor. %5'lik bir yukarı yönlü hareketiyle 1.23 seviyelerinde. SNX'te durum ne? SNX'te de arkadaşlar düşen takoz yükselen grafik modu başlayabilir. Her an küçük bir düzeltmesi var %2'lik ve 7,5 dolar seviyelerinde. Geldik Matic. Matic'te bir çizgi yapmışız gördüğünüz gibi. Bu çizgiden ne yapmış? Düşmüş ama fazla kalmadı altta. Hemen kendini yukarıya attı arkadaşlar. Dikkat diyoruz. EMA 50 ve 200 günlük ortalamalarında üzerinde %1'in üzerinde bir çıkışı var an itibariyle yatayda devam ediyoruz. Ref ref. Ref ref'te ay maşallah güzel bir formasyon var arkadaşlar. Yani ref ref Tobo formasyonunda bu derinliği atacaktır. Burası da gelmiş zaten. Yarıya yakını gelmiş. Neresi var burada? 0.013 doları gösteriyor. Şu an 0.12 dolar seviyelerinde. Evet. Bir de ne yapalım? LRC diyelim. Video uzuyor çünkü. LRC %2'lik yukarıda 1 dolar 22 sent seviyelerinde her an bir atak gerçekleştirebilir arkadaşlar. Yukarıya doğru daha çok coin'imiz var bakınız. Sizlerin isteği de var ama yine de bunlara akşama devam edeceğiz. Çünkü bakmamız gereken ne var? Metaverse'ler var. Fan tokenleri var bugün. Biliyorsunuz hafta sonu fan tokenler nereye gidiyor? Önce fan tokenlerini açalım Leoprink'ten sonra. Paris Saint Germain arkadaşlar. Ay maşallah dirence dayandı, tekrar gidiyor arkadaşlar. Güzel bir çıkış gelmiş 200 günlük ortalamaların üzerinde ve 14.80 seviyelerinde. Juventus'a baktığımızda da Juventus şu anda %2'lik yukarı olsa da birazcık yatayda seyrediyor. Santos, evet Santos'a bakıyoruz. Santos direnci kırdı. Formasyon tamam. Her an EMA 50 günlük ortalamaların üzerine atarsa, yani 6.30'ların üzerine atarsa 7 dolara doğru yol alabilir. Lazio'ya baktığımız zaman arkadaşlar, Lazio'da da gördüğünüz gibi bu dirençte takıldı. Bu direnci öncelikle kırması gerekir. Zaten fiyatı da 4,5 dolar buranın direnci. Kırarsa arkadaşlar nereye gideceğini bilemeyiz. Lazio'ya dikkat. Barcelona %3'lük bir yukarıda. Barcelona 9.80 seviye, yani 10 dolara yakın bir fiyatlaması var. Her an zaten 10 dolardaki direncini kırarsa da yukarı yönlü hareketi devam edebilir. ATM'ye baktığımızda arkadaşlar onda da bir yatay seyri var. Yoluna devam ediyor. Evet, Manchester City'ye baktığımızda ise 18 doların üzerinde yarım puanlık bir yukarı yönlü hareketi var. Porto'ya baktığımızda Porto'da da kardeşlerim 5 doların üzerinde bir hareketlenme, %2'lik yukarı yönlü hareketi mevcut. Intel. Evet, Intel yolunu alıyor yavaş yavaş yukarıya doğru. Dikkat diyoruz 6,5 dolar seviyelerinde. ACM'ye baktığımızda arkadaşlar bunun da yukarı yönlü formasyonları düzelterek devam ettiğini görüyoruz ve 9 dolar seviyelerinde %4'e yakın yükselişleri. Trabzon'a bakıyoruz. Trabzon güzel bir çıkışın ardından arkadaşlar şu anda 6 dolardan başladığı bir çıkış, hatta da nereden başlamış arkadaşlar? 24 Mart'ta 5 dolardan başladığı çıkışı 9 dolara kadar neredeyse %100'e yakın bir yükseliş gerçekleştirerek güzel bir yere geldi. Şimdilik birazcık bugün de %5'e yakın yukarıda hareketi var. Fakat formasyon güzel, trend yükselişte takip etmekte fayda vardır. Galatasaray'a baktığımızda yataya bağlamış görünüyor. Küçük bir yeşillik var. Arsenal'da Galatasaray 3 dolar 60 sent seviyelerinde arkadaşlar. Arsenal'da 4 dolar seviyelerinde ve %3'lük yukarıda. Arsenal ise 50 günlük ve 200 günlük ortalamayı kırmış. Daha önce test ettiği 6 dolar yolculuğunu tekrar başlatabilir arkadaşlar. Gelelim Metaverse'lere. Metaverse'lerde ne var bizleri bugün bekleyen? Arkadaşlar Gala 26'nın üzerine attı kendini. Dikkat diyoruz. %2'lik bir %3'e yakın bir yukarı yönlü hareket var. EMA 50 günlük ortalamalarında üzerine attı. Aks'a dikkat arkadaşlar. Artık Aks gördüğü yerlere doğru tekrar 100 doların üzerine doğru yola başlıyor. Dikkat diyoruz. Güzel bir yükseliş yaptı dün gece. Ardından bugün yine %7'ye yakın yukarıda 70-72 gidiyor dedik ve bakınız bu oku biz dün mü çizmiştik, öbür gün mü bilmiyorum, şunu da hatırlamıyorum. Bu okun formasyonu gelecektir arkadaşlar. 84 doları göstermişiz burada. Sandbox'a baktığımızda %3'lük yukarıda ve 3 dolar 60 sent seviyelerinde ikili dibi, pardon, Yani Tobo formasyonunu gerçekleştirmeye çalışıyor. İki tane daha kırmızı atarsa ardından 4 dolara doğru gidebilir arkadaşlar. Keza Mana'da da aynı yükseliş var. 2.7'lerde. Yön yukarıya doğru görünüyor. TLM. Evet, TLM'de de %4'lük bir yukarıda hareket var arkadaşlar. Fiyat olarak da 0.14 dolar seviyelerindeyiz. Enjin'e baktığımızda Enjin de %3 yukarıda. Hareketi yükselişte arkadaşlar devam ediyor. 1.7, 1.6, 1.7, 1.8, şu anda da 1.9, 2 dolar ve üzerine her an kendini atabilir diyoruz. Ve bugünkü videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.